Aa, baba baba uyan babacığım.
Oğlum 2 dakikada uyuyacağım ne olur bak bugün pazar zaten uykum var.
Ya baba uyursun uyursun, evde uyursun, evde değiliz baba kalk.
Hı? Neredeyiz biz? Aa, oğlum neredeyiz?
Bilmiyorum baba, Barbie'ler galiba bizi kaçırmış.
Of oğlum ya, of oğlum ya. Ben sana dedim ki öyle gitmeyelim diye.
Ya baba ne bileyim ben böyle olacağını ya. Oo, baba Barbie hapishanesindeyiz, ne yapacağız?
Oğlum nereden anladın?
Sağ tarafına bak baba, bize bakıyorlar.
Bize mi bakıyorlar? Ne yapıyorsunuz lan burada?
<laughs> Sonunda yakaladım sizi.
Ne yapıyorsunuz lan? Bırakın bizi burada, ne yapıyorsunuz?
Sizleri öldüreceğiz.
Öldürecekler oğlum, bir dakika. Camları kır, camları kır, camları kır. Şu camları kıralım arkadaşlar. Kır, kır, kır. Tamamdır. Oğlum buradan nasıl kurtulacağız?
Bilmiyorum ki baba, sandıklara bak, sandıklarda bir şey vardır belki.
Dur oğlum harbiden bakalım bakalım. Sandıklar nerede? Sandık yok. Hı? Aha burada, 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 burada. Açayım şunu. Bir tane kılıç çıktı oğlum. Kağıt çıktı bir de. Buraya bakayım. Aha burada da kılıç var. Al bakalım şu kılıcı eline. Hop tamamdır oğlum. Eline aldın güzel.
Aldım baba, aldım aldım. Şimdi ne yapacağız baba?
Dur oğlum dur. Kapıyı nasıl açacağız? Kapıyı açın lan, kapıyı açın. Ağzınızı yüzünüzü kırarım lan sizin. Ha geberin lan, geberin lan.
Hayırdır oğlum, sen kimi öldürüyorsun? <laughs> Senin işini bitireceğiz.
İnşallah bitirirsiniz, bitirirsiniz. Hele bir şuradan kurtulayım. Ağzınızı yüzünüzü kıracağım oğlum. Of arkadaşlar ya. Nasıl kurtulacağız buradan? Hiçbir şey yok burada. Kitap var, ağaç var. Yatak var. Yatağın altında bir şeyler var mı? Yatağın altında da bir şeyler yok. Of. Oğlum bir şey bulabildin mi bari?
Yok babam, aklıma bir şey geldi benim.
Ne geldi oğlum?
Heh, baba arkamızdaki ağacı kırıp buton yapıp buradan çıkabiliriz.
Aa iyi fikir. Ama bunlar kaç kişi ki? Bunlar biraz fazla kişi. Bana fazla vurmazlar oğlum. Neyse dur bakalım. Dediğini yapacağım. Hemen arkadaşlar şöyle ağacı kıralım. Bir tane buton yapıp arkadaşlar buradan çıkalım.
Hey, ne yapıyorsun sen bakalım orada?
Sana ne lan ne yapıyorsan? Ağzını yüzünü kırdırma bana. Allah Allah bir de konuşuyor. Neyse hemen şöyle tamamdır, bir çalışma masamızı yaptık arkadaşlar. Şuraya katayım. Daha sonra ne yapayım? Bir buton yapalım arkadaşlar. Tamam butonumu yaptım. Şimdi oğlum biraz zaman bekleyeceğiz. Daha sonra açacağım. Buradan kaçacağız.
Tamamdır baba, hızlı olalım. Bunların ağzını yüzünü kıralım.
Hadi bakalım oğlum, açıyorum. Dikkatli ol. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ağzını yüzünü kıracağız bunların. 1, 2. Ya bakalım oğlum sen şöyle. Şimdi ağzını yüzünü de alacağız oğlum. Gel bakalım. Tamam, tamam, tamam. Geldim, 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 geldim. Gelin lan buraya, gelin lan buraya, gelin lan Buraya. Gelin lan buraya, işinizi bitireceğiz.
Gelin bakalım buraya. <laughs>
Allah, hepsini öldürdük oğlum.
Evet baba, öldürdük onları. Onlar bize bir şey yapamaz. Baba şimdi burada ne yapacağız?
Dur oğlum, öğreneceğim burada ne yapacağımızı. Şuraya da girmemiz lazım. Dur bir tane daha buton yapıyorum ben. Şöyle arkadaşlar şuraya da girelim. Hop açtım burayı da. Allah bir dakika dur, diğer tarafı da açmam lazım. Şöyle yapacağım ya, böyle daha iyi arkadaşlar aynen. Şuraya kıralım bakalım, burada ne var? Burada bir şey yok. Burada da bir şey yok. Oo, dolandırıldık oğlum, burada hiçbir şey yok.
Baba ne yapacağız?
Dur bakalım oğlum, etrafta bir şeyler vardır belki. Bakalım kontrol edelim. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Şu kapı açılıyor mu? Açılmıyor bu kapı da.
Baba kapı açılmıyor işte. Şimdi ne yapacağız?
Dur oğlum ya. Of, ne yapacağız deyip duruyorum. Bir şeyler bul.
Tamam baba, hadi gidelim şu lazerlerin oradan.
Ama nasıl geçeceğiz ki buradan? Buradan geçerken ölürüz biz. Dur oğlum. O zaman bir kazma yapmam lazım benim. Odun var mı ki burada başka? Şöyle bakalım bir arkadaşlar. Burada başka odun galiba yok. Nasıl olacak şimdi bu? Bir dakika, aklımda bir şey var. Oğlum, bana iki tane çubuk verir misin?
Ay baba.
Sen ne yap?
Sen ne yapacaksın baba bu iki çubuğu?
Ne yapacağım oğlum? Kazma yapacağım. Ne yapacağım? Şöyle arkadaşlar hemen şuradan dokunursam ha. Tamamdır. Bir tane tahta kazmamız arkadaşlar. Şu şekilde bir yapayım. Tamamdır. Tahta kazmamı yaptım. Gel oğlum şimdi lazerleri kıracağım. Çok yavaş kıracağız ama elimizden geldiği kadar oğlum hızlı bir şekilde kaçmaya çalışacağız. Şöyle oğlum hemen kırayım ben şunları rahat bir şekilde. Tamamdır, şunu da kırdım. Bunu da kırdım. Şu yanlardakileri de kırayım.
Kır baba kır kır. Oradan kaçmamız için çok önemli bunlar.
Evet oğlum, evet. Şöyle bunları da kırdım oğlum. Hemen şunları da kırayım. Arkadaşlar bu arada siz de videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin aboneniz ve like'larınız bizim için çok önemli biliyorsunuz. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, 300.000 aboneye doğru gidiyoruz. Şöyle hızlıca arkadaşlar şöyle bizdeki lazerleri atalım. Tamamdır. Gel bakalım oğlum.
Geldim baba, geldim geldim. Onları öldüreceğiz.
Evet oğlum, öldüreceğiz onları. Şöyle şimdi sen de gel lan buraya. Gel lan buraya. Ağzını yüzünü kıracağım oğlum seni kadın. Sen kimsin lan?
Gel bakalım buraya.
Gel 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 gel. Saldır oğlum onu, saldır oğlum. Gebert onu. Ben de geberteceğim şimdi onu. Gel bakalım buraya lan, gel lan buraya, gel lan buraya. Ha? İşinizi bitireceğim oğlum senin. Oğlum büyüye dalsan ben küçükleri hallederim. Bu küçükler çok fazla vuruyor. Arkadaşlar harbiden çok fazla vuruyor bunlar. Tamamdır. İşini bitirdim. Aha ne çıktı buna? Aa, bir tane arkadaşlar. Şey çıktı. Geber bakalım, geber bakalım, geber bakalım.
<laughs> Beni öldüremezsiniz.
Öldüremeyiz ya. Senin işini bitireceğiz oğlum, işini bitireceğiz. Şöyle arkadaşlar vuralım.
Vuruyorum baba vuruyorum. Kılıcım kırılacak.
Benim de kırılacak oğlum, az kaldı. Şöyle. Az kaldı oğlum, öldüreceğiz. Az kaldı. Geber lan artık, geber lan artık. Ne kadar güçlü bir şeymişsin sen. Arkadaşlar ölmüyor bu. Şöyle işini bitirelim. İçerideki arkadaşlar Barbie'ler de bize saldırmaya çalışıyor ama kapıyı açamadıkları için saldıramıyorlar. Ne oldu lan, yardıma gelemedim arkadaşlar ne? İşi bitti oğlum senin. Şöyle dikene doğru çekeyim de seni hop. Al bakalım şu dikeni. Al bakalım şu dikeni. Ha, işini bitirdik oğlum senin. Oğlum dalsana şuna.
Baba kaldım burada.
Oğlum dal şuna, dal onu boş ver. Şöyle işini bitirelim. Al bakalım sen de bunu. Tamamdır, işini bitirdik.
Yuppi.
Evet oğlum, bu öldü. Gel bakalım şuraya gelelim bir bakalım. Oha. Burada ne yapıyor, ne koyan, ne oluyor burada? Ne yapmışlar buraya? Neyse şuraya açalım bakalım arkadaşlar. Burada ne var? Oo, kendime zırh buldum oğlum, dur dur. Şu zırhı hemen giymek istiyorum. Tamamdır, galiba lavda yanmıyorum. Evet arkadaşlar, lavda yanmama özelliğim var. Çok iyi.
Evet baba lavda yanmıyorsun.
Tamamdır oğlum, şöyle bir baltam var bir de. Bakalım şuraya, burada ne var? Altın elmalar buldum bir de, çok iyi. Tamamdır arkadaşlar. Hadi bakalım. Bekle oğlum beni burada. Şunları çağıracağım. Gelin lan buraya. İşinizi bitireceğim sizlerin. Elimdeki balta sayesinde hızlı bir şekilde öldürebiliyorum arkadaşlar. Şunların işini hemen şöyle bitireyim.
Hayır.
<laughs> Böyle öldürürüm işte sizi. Tamamdır oğlum. Al bakalım bu kılıcını.
Alayım baba.
Heh. Oo, yakıştı oğlum ha.
Evet baba yakıştı. Çok güçlü oldum.
Ben de güçlü oldum oğlum. Bak elimdekine. Hem lavda yanmıyorum hem de elimdekiyle oğlum çok güzel bir şekilde oğlum ben işini bitirebiliyorum. Şimdi oğlum burada yapmamız gereken ne var? Aha. Burada bir kapı var. Bu kapıdan geçmemiz için arkadaşlar şaltere ihtiyacımız var. Şalteri nereden bulacağım ki ben? Burada kutular vardı. Şu kutulara bakalım. Şurada arkadaşlar Uzi var. Başka ne var? Burada yok bir şey. Burada yok. Burada yok. Aa, pompalı buldum. Daha sonra arkadaşlar şöyle bakalım bir. Aa, bir tane arkadaşlar Glock bulduk. Pistol. Taramalı. Yay buldum arkadaşlar ve bunlar değişik yaylar. Güzel. Şöyle aha şalteri buldum. Güzel arkadaşlar, şalteri de bulduk. Ekmek buldum. Bir tane Thompson. Kurabiye. Patates. Her şey var burada. Altın elma da bulduk arkadaşlar. Bol bol altın elmamız da oldu. Kurabiyeler. Şöyle zırhlar. Oğlum bekle, sana zırh vereceğim. Burada zırh buldum ben. Hemen vermem lazım sana bunu. Bekle, çok tatlı olacağım. Hemen arkadaşlar bunu oğluşa vermemiz lazım. Oğluş çok güzel olacak. Gel bakalım buraya oğluş. Gel gel. Hemen şunu sana vereyim oğlum. Al bakalım sen şunu. Bunu al, bunu al, bunu Hem oğlum şu yayı da eline al bakalım. Yayla sıkarsın onlara.
Tamam baba, giyiyorum. Nasıl oldun baba?
Çok iyi oldun oğlum, çok iyi oldun. Hadi bakalım hızlıca geliyorum oğlum şimdi. Şimdi şuraya gireceğiz. Gelin lan buraya şimdi, gelin lan buraya. 1, 2, 3. Aa, ben bir yere geldim böyle. Nereye geldim? Oğlum ne yaptın sen?
Baba yanlışlıkla butona bastım.
Ne butonuna bastın lan? Hapishanedeydik biz, ne butonundan bahsediyorsun?
Ya baba bir saniye, ben seni getirdim normalde. Trolleyecektim.
Niye, nasıl trolleyecektin? Biz gerçek hapishanede değil miydik?
Hayır, biz sadece oyun içindeydik.
Nasıl oyunun içindeydik? Oğlum neredeyiz biz şimdi? Evdeydik ya.
Of baba ya. Yemin ederim ya korkumdan butona bastım.
Oğlum kendi oyunundan nasıl korkabiliyorsun ya? Şimdi ne yapacağız burada? Arkadaşlar nereye geldik biz böyle? Nereye geldik bunu biliyor musun bari?
Bilmiyorum baba, evden çok uzaktayız ama çok belli.
Of oğlum, of oğlum. Arkadaşlar acilen bizim buradan kurtulmamız lazım. Bize bir tavsiye verin. Kaç oğlum kaç. Oğlum kaç. Barbie'lerin köyüne gelmişiz. Oğlum kaç.
Kaç baba kaç.
Allah'ım kaçıyorum ben arkadaşlar, kaçıyorum. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay arkadaşlar. Gel oğlum gel gel. Şu tarafta bir tane ev gibi bir şey gördüm. Oraya gidiyoruz, gel.
Geliyorum baba, geliyorum.